Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan Sohbetleri programımızın altıncısını inşallah sizlerle birlikte eda edeceğiz. Rabbim yaptığımız bu sohbetleri hakkımızda hayırlı eylesin. Sahurla berekete, oruçla sıhhate, Kur'an'la şifaya, teravihle huzura, zekatla kardeşlerimize, itikafla özümüze eriştiğimiz bir Ramazan ayını daha eda ediyoruz, yerine getiriyoruz elhamdülillah. Rabbim Ramazan ayını hakkıyla idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Umarım inşallah Ramazan ayını hakkıyla yerine getirip istifade eden kullarından oluruz. Kıymet bilelim kardeşlerim. Bugünler geliyor geçiyor. Bir dahaki Ramazan ayına kavuşmamızın garantisi olmadığı için içerisinde bulunduğumuz şu mübarek vakitlerin kıymetini bilerek inşallah Kur'an'la, duayla, tövbe istiğfarla yerine getirmeye çalışalım. Bizler her akşam farklı konuklarla sizlerin evlerine misafir oluyoruz. Umarım istifade ediyorsunuzdur. Umarım bereketli geçiyordur. Ben bu programda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, hocalarımıza Allah razı olsun diliyorum. Gerçekten istifade ediyoruz. Güncel meseleleri konuşmaya devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Kur'an tilavetiyle programımızı açacağız. Süleymaniye Camii İmam Hatibi Hasan Moroğlu hocamızın tilavetiyle. Ardından bugün Şehit Metin Arslan İmam Hatip Okulu Müdürümüz Sabri Şahin hocamız konuk olacak. İnşallah bugün onunla beraber israf konusunu ele alacağız. Sizlere bu konuda bilgi vermeye çalışacağız. Rabbim sizlerden, bu programda emeği geçen kardeşlerimizden razı olsun inşallah. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim Peygamberimize hakkıyla ümmet olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Hasan hocamızı davet ediyorum. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar, hayırlı programlar.
Allah razı olsun hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hocam söz Kur'an'ın diyelim, sözü size bırakalım inşallah.
Teşekkür ederim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sağ olasın, hayırlı programlar.
Sağ olun. Sabri Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun hocam.
Tüm takipçiler.
Allah razı olsun. İyisiniz hocam inşallah.
Elhamdülillah. Allah razı olsun değerli hocam. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Hocam sözü fazla uzatmadan az önce söyledim. İsraf konusunu ele alacağız bugün inşallah. İsraf nedir hocam? İsraf deyince ne anlayacağız? Kur'an ve sünnet ışığında bu israfı nasıl anlamalıyız diye başlayalım hocam inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi, Yüce Rabbimiz üzerine, salatu selam Efendimiz Aleyhisselam'a, onun aline, ashabına, Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olan tüm müminin ve müminatın üzerine olsun inşallah değerli hocam.
Amin.
Öncelikle tekrar hayırlı akşamlar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Rabbim inşallah hayırlara vesile eylesin. En güzel şekilde istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin hocam.
Evet değerli hocam. İsraf iki anlamı var israfın. Öncelikle her konuda aşırı gitmek, ölçüyü kaçırmak, dengeyi şaşırmak anlamı birincisi. İkincisi ise gereksiz harcama ve savurganlık anlamına geliyor israf. Gereksiz harcama ve savurganlık. Özellikle Türkçemizde de gereksiz harcama ve savurganlık anlamında kullanılıyor. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde israftan, tebzirden bahsediyor. Örneğin Estağfirullah, Bismillah, Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Mealen yiyiniz, içiniz, lakin israf etmeyiniz. Şüphesiz ki Allah israf edenleri sevmez buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Yine bir başka ayeti kerimede mealen şöyle buyurmakta Yüce Rabbimiz. Rahman'ın kulları harcadıkları zaman ne savurganlık ederler ne de cimrilik ederler. Bu ikisi arasında orta yolu tutarlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bizler için en güzel örnek olan Allah Resulü ise bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmakta. Yiyiniz, giyininiz ve tasaddukta bulunuz. Fakat bunları yaparken israfa ve kibre, gösterişe kaçmayınız. Yani hem Kur'an-ı Kerim'de hem de hadis-i şeriflerde helal oranda yemek, içmek ve giyinmek olup orta yolu takip etmek Müslümanın şiarı olmalı. Burada ne savurganlık olmalı ne de cimrilik olmalı. Orta yolu takip etmeliyiz biz Müslümanlar olarak inşallah. Bir de şuna dikkat etmek lazım. Malımız, mülkümüz bizi kibre yönlendirmemesi gerekiyor. Yani kibre düşmememiz, gösterişe düşmememiz gerekiyor ki kibir malumunuz olduğu üzere en çok şeytanın hastalığıdır. Biz Adem'iz, topraktanız, tevazu sahibi, alçak gönüllü olmalıyız. Dolayısıyla orta yolu inşallah takip edip her türlü israftan, savurganlıktan ve cimrilikten inşallah Rabbimize sığınmamız gerekir değerli hocam.
Peki hocam, israf deyince sadece yeme, içme, giyim, kuşam mı anlamalıyız? Yani başka hangi hususlarda bu israf ya da hangi alanları kapsıyor israf dediğimizde?
Hocam israf çok geniş kapsamlı. Öncelikle tabii ki yemek, içmek, gıdada, onun dışında giyim kuşamda, zamanda çok önemli bir husus, sağlıkta, aklımıza gelebilecek her alanda israf kelimesini biz değerlendirebiliriz. Ama en çok israfın yapıldığı alanlardan bir tanesi ve konumuzun bütünlüğü bağlamında tüketim ahlakı ve israf olduğu için özellikle gıdaya belki özellikle yer vermek lazım. Bugün şöyle bir göz attım. Yani israf konusunda ne durumdayız? Ülke olarak, dünya olarak ne haldeyiz diye şöyle bir araştırma yaptığımda günde Türkiye'de çöpe atılan ekmek miktarı İzmir'in nüfusu kadar diye bir ibareyle karşılaştım. Yani 4.3 milyon adet ekmek her gün maalesef çöpe atılıyor değerli hocam. Yani biz Müslüman bir ülke, %99'u Müslüman olan bir ülkede eğer yaklaşık 4,5-5 milyon adet ekmek atılıyorsa ve bu oranda neymiş onu da araştırmalar karşısında karşıma çıktı. Günlük üretilen ekmeğin 100 ekmekten 7'si çöpe gidiyor maalesef. Yani biz bu bağlamda gerçekten çok sıkıntıdayız. Ve gıda israfının %42'si evlerde, hanelerde yapılıyormuş. Evet, gıda israfının %42'si evlerde ve çok daha enteresan ve acı bir gerçek. Günde 25 bin kişi açlık sebebiyle hayatını kaybederken biz de ülkemizde üretilen 100 ekmekten 7'si çöpe gidiyor. Ve her 7 kişiden bir kişi açlıkla mücadele içerisinde. Yani yaşamak, tutunmak için mücadele içerisinde. Ve ülkemiz dünyada kendi besin değerlerini üretebilen 7 ülkeden bir tanesi. Yani 7 ülkeden birisiyiz. Ama özellikle büyük şehirlerde besin maddelerinin %10'u israf oluyor. Bu turizm şehirlerinde, turizm kentlerinde maalesef çok daha fazla. Aslında biz israf ederek ne yapıyoruz? Dünyayı tüketiyoruz. Geleceğimizi tüketiyoruz. Evlatlarımızın, hatta torunlarımızın bile onların hak ettiklerini bile tüketiyoruz. Bu bağlamda gerçekten ve israf haramdır. Çok net bir şekilde fetvası da haramdır. Bunu bilen Müslüman olarak, mümin olarak bu konuda gerçekten çok bilinçli olmak gerekiyor. Çok önemli olduğu için özellikle ben gıda üzerinde biraz daha rakamlar vermek istiyorum değerli hocam. Dünyada her yıl 1.3 milyar ton, dikkat ediniz, dünyada her yıl 1.3 milyar ton yiyecek israf ediliyor.
Hocam sözünüzü kesiyorum.
Bunun değeri de yaklaşık
Bu rakamlar hafife alınacak bir rakamlar değil yani.
kesinlikle değil hocam. Az sonraki rakamlar çok daha net. Diyor ki sadece Avrupa'nın gıda israfı 200 milyon aç insanı doyurmaya yetecek oranda.
Sadece Avrupa'nın ettiği israfla 200 milyon aç insan doyabiliyor. Ve dünyada yaklaşık 2 milyar insan, 7,5-8 milyarın yaklaşık 2 milyarı açlıkla çekişiyor. Yani açlık sıkıntısıyla karşı karşıya. Ve dünyada israf edilen gıdanın 3'te 1'iyle aç insan kalmıyor. Hepsi değil bakınız. 3'te 1'i, sadece 3'te 1'iyle açlık diye bir sıkıntı dünyada kalmayacak. Ama sıkıntı ne? Ortada bir pasta var. Büyük bir pasta var. Şimdi bu büyük pastanın %80'lik büyük kısmını %20'lik kesim götürüyor. Geri kalan %20'lik kısmı da %80 geçirmeye çalışıyor. Bunun tabii %20 kısımda bir kısımda çok daha azaldığı için açlıkla maalesef ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla özellikle bu biliyorsunuz her şey dahil diye otellerde programlar var. Yani bunlar o serpme kahvaltılar, onların en az 3'te 2'si çöpe gidiyor değerli hocam. Yani serpme kahvaltının her şey dahil açık büfelerin 3'te 2'si çöpe gidiyor. Yani Fransa mesela bu anlamda bir ciddi bir adım atmış, önemli. Marketlerin, otellerin gıdaları çöpe atmasını yasaklamış mesela. Bunlarla ilgili barınaklar ve fakirlere ulaşması için bir çalışması varmış. İnşallah ülkemizde de bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama bununla ilgili bizim bir bilinç oluşturmamız gerekiyor. Yani her Müslümanın, hatta her insanın tüketebildiği kadar ve israfa kaçmadan dengeli bir şekilde beslenmeli, dengeli bir şey kullanması gerekiyor. Azı karar, çoğu zarar diyoruz ya. Özellikle yeme içme konusunda Allah Resulü aslında dengeyi koymuş. Diyor ki hastalıkların anası diyor şişmanlıktır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani çok yemek yemekten kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunu aslında bir dengeyi tuttursak çok bir sıkıntı yaşamayacağız. Ama maalesef bu dengeyi tutturmada sıkıntı yaşıyoruz. Sadece yemek mi? Su da aynı şekilde. Yani şöyle bir örnek var örneğin. Diyor ki 4 kişilik bir ailenin her üyesi duş süresini, banyo süresini 1 dakika kısaltsa diyor, yılda o aile 18 ton su tasarruf ediyor. 4 kişilik bir aile her birey duş süresini 1 dakika kısaltması durumda diyor 18 ton su tasarruf ediliyor. Özellikle binaların mantolaması, ısı yalıtımı son derece önemli. Yine enerji tasarrufu açısından o açıdan da bakmak lazım. Sadece elektrik, evet. Maalesef televizyonlarımızı kumandadan kapatıyoruz. Standby tuşu yanıyor ama elektrik harcamaya maalesef devam ediyor. Giyim kuşamda israf. Yani evet Allah Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah kulun üzerinde nimetin görülmesinden hoşnutluk duyar. Evet ama bu gösterişe kaçmadan, bu israfa kaçmadan. Yani eğer biz dolabımızı açtığımız zaman ayakkabılarımız üzerimize kadar düşüyorsa, her taraf ayakkabı doluysa ve yeni alıp bir iki defa giyip de dolapta duran onlarca gömleğimiz, kıyafetimiz, pantolonumuz, takım elbisemiz varsa bunun hesabı zor verecektir diye düşünüyorum.
Dolayısıyla evet, Allah'ın verdiği nimet üzerimize görünsün, amenna ve saddakna. Lakin bu israfa kaçmamalı, dengeli ve ölçülü kullanmaya dikkat etmemiz lazım. Kıyafetle ilgili de şöyle bir bilgiye ulaştım. Avrupa'da yıllık 4 milyon ton giysi israf ediliyor. Yılda 4 milyon ton ve her sene 5 milyon ton giysi piyasaya yeni olarak sürülüyor. Yani bir tüketim toplumu maalesef üretme, tüketme, bir tüketim toplumu halindeyiz, içerisindeyiz. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı maalesef yaşıyoruz. Yani bizler bütün kaynakları dengeli bir şekilde kullanmamız lazım. Neticede Rabbimizin emaneti olarak biz bunları kullanıyoruz. Sadece bize has kılınmış şeyler değil, yani doğamızdaki doğal kaynaklar için aynı şey geçerli. Bunları bizden sonra gelecek yeni nesiller için özellikle su mesela çok daha dikkatli kullanmamız gerekiyor. 2030 hatta 2050'de en önemli, nasıl petrol çok önemliyse 2030'dan sonra 2050'lerde özellikle su savaşların çıkacağından bahsediyoruz. Ve ülkemiz özelinde de ülkemizin içme suyu da yeterli değil. Yani bu bağlamda ülkemizin de ciddi su konusunda sıkıntı çekebileceğini biliyoruz. Ama biz sadece ülkemiz genelinde değil tabii ki, dünya genelinde düşünmemiz lazım. Sadece kendimizi değil, bütün Müslümanları, bütün insanlığı düşünmemiz lazım elbette. İlaç konusunda bile şöyle bir baktığımız zaman Türkiye maalesef çok enteresan, ilaç israfında dünyada ikinci sırada. Ülkemiz. Yani ilaç konusunda eve giren ilaçların %34'ü daha ambalajı açılmadan israf olmaktaymış maalesef. Düşünün. Yani evet, ilaç alıyoruz. Yani her üç ilaçtan bir tanesi ambalajı dahi, kutusu dahi açılmadan çöpe gidiyor. Yani gerçekten bu bağlamda çok yapılacak işimiz var daha değerli hocam. Çok da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Allah razı olsun. Kıymetli hocam, şu an bizi izleyenler zaten dinliyorlar. İnşallah onlar da etrafına bu konuyu anlatarak kanayan yara diyebiliriz gerçekten hocam. Dediğiniz gibi israf ne yazık ki günümüzde hele Müslüman olan biz toplumlarda olmaması gereken, daha itidalli davranmamız gerekirken verdiğiniz rakamlara baktığımız zaman gerçekten çok tövbe istiğfar edip bir an önce bu israftan vazgeçmemiz lazım. Peki hocam, israfı hazırlayan, altında yatan sebepler nelerdir? Niçin bu kadar çok israfa meyil ediyoruz?
İnşallah. Hocam buna geçmeden şu zaman israfına da dikkat etmemiz lazım.
Evet hocam.
Yani en önemli şeylerden bir tanesi Rabbimizin bize takdir ettiği bir ömür var. Ve bu ömrü en güzel şekilde geçirmemiz lazım. Yani zamanımızı affedersiniz saçma sapan film izleyerek, efendime söyleyeyim gereksiz boş işlerle vaktimizi harcamamak lazım.
Malayani işlerle gerçekten vaktimizi harcamamız lazım. Müslüman planlı, programlı olarak hareket etmesi lazım. Yani çünkü bize Rabbimiz buyuruyor ya sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. Size verilen her türlü nimetten hesaba çekileceksiniz, sorgulanacaksınız. Dolayısıyla zaman da bir nimettir, sağlık da bir nimettir ve insanların en çok aldandığı iki nimettir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Boş zaman ve sağlık için gerçekten hem sağlığımızı hem de zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım değerli hocam. İsrafı hazırlayan sebepler. Hocam bunlardan bir tanesi tüketim arzusu var. Yani insanın fıtratında bir mala düşkünlük var. Mal sevdası var. Hani diyor ya ayette, birçok hadis-i şerifte de geçiyor. İnsanın diyor bir vadi dolusu altın olsa ikincisini ister. İnsanda bu açlık var. İşte o nefsi terbiye etmek lazım. Yani çünkü insanın gözünü ancak toprak doyurur. Bunu bilmemiz lazım. Ve az mal, elimizdeki her malın ne kadar çoksa onun da bir hesabının olacağını iyi düşünmemiz lazım. Dolayısıyla en önemli sebeplerden bir tanesi bu. İnsanın yaratılıştan gelen fıtratından bir mala düşkünlük ve tüketim arzusu. İkincisi sosyal çevre gerçekten bu bağlamda çok önemli. Çünkü insan çevresinden etkilenen bir varlık. Yani çevremizde eğer böyle bol harcayan, böyle paraya para demeyen insanlarla, çünkü bazı zengin çocukları biliyorsunuz malumunuz, bir gecede harcamış olduğu parayı bir asgari ücretli belki 6 ayda bir senede zor kazanıyor. Bu bağlamda. Yani o paranın nasıl kazanıldığını bilmeyen insanlar çevresinden etkilenerek hava atmak amacıyla maalesef gösteriş yapmak amacıyla o çevresinin etkisiyle maalesef israfa yelteniyorlar. Onun dışında günümüzde özellikle değerli hocam reklam çok önemli. Yani maalesef reklamın iyisi kötüsü olmaz da demişler biliyorsunuz. Öyle bir söz de var maalesef. Göze, kulağa, hem göze hem kulağa hitap eden reklamlar gerçekten bir tüketime doğru, tüketim çılgınlığına doğru insanları sevk etmekte. İşte bir takım kampanyalar, yaz kampanyası, kış kampanyası, yılbaşı, yok sezon sonu indirimi, yok efendim kapatıyoruz, yok efendim şeyi değiştiriyoruz, efendime söyleyeyim, alanı değiştiriyoruz, yani giyimden mobilyaya geçiyoruz vesaire gibi kampanyalar, indirim değil bindirim kampanyaları aslında.
Ne yazık.
Gerçekten bunlar insanları çok etkiliyor. Kredi kartları, cebinde olmadan harcama kolaylığı, vadeli satışlar, tüketici kredileri gibi şeyler maalesef insanları harcamaya teşvik ediyor. Ve bunlar uzun vadede aile yuvalarını da dağıtılmasına varıncaya kadar huzursuz zaten yapıyor ister istemez. Dolayısıyla gerçekten özellikle kredi kartları o anda parayı vermediğin için sanki bedava alıyormuşsun gibi bir izlenim uyanıyor. Halbuki Bir ay sonra kredi kartı eksisi geldiği zaman ne yapmışım diyorsun ama belki iş işten geçiyor. Bu bağlamda gerçekten reklam zaten her yerde karşımıza çıkıyor. Televizyonda, sosyal medyada, telefonda, artık her programda maalesef reklamlar, mesajlarla karşımıza çıkıyor. Ama Müslüman ihtiyacı yoksa bir şeye, %90 bile indirim olsa o şeyde, o onun için ona pahalıdır, gereksizdir ve israf. Yani mesela gerçekten ihtiyacımız var mı, yok mu buna bakmak lazım. Ve bir şey bozulduğu zaman tamir ettirmek diye bir kültür vardır bizim büyüklerimizin geçmişte, kültürümüzde. Ama şimdi öyle bir şey yok. Bozuldu mu? Tamam. At onu, yenisini al. Ona vereceğim parayla yenisini al gibi böyle bir mantık da maalesef gelişiyor. Bu da ister istemez bizleri israfa doğru götürüyor değerli hocam inşallah. Bunlara da dikkat etmek lazım inşallah değerli hocam.
Allah razı olsun hocam.
Vaktimiz ne durum?
Efendim hocam?
Vaktimiz ne durumda?
Hocam bir 5 dakikamız kaldı. Onu da şöyle toparlayabiliriz.
Tamam.
İsraftan anlattık, israftan bahsettiniz. Çok güzel bir konuya değindiniz. Umarım istifade ediyordur bizi dinleyen kardeşlerimiz. Bizler de bu verdiğiniz rakamları dikkate alarak israf konusunda nelerde hata yapıyorsak dönmemiz için gayret ederiz inşallah. Peki hocam, israftan kurtulmanın çareleri nelerdir? Nasıl kurtulmamız lazım?
Değerli hocam, öncelikle bizler mesuliyet, sorumluluk duygusu içerisinde hareket etmemiz lazım. Ve şunu gerçekten önce kendimize, yani bu söylediklerimiz zaten önce kendi şahsımıza, sonra en yakınımızdan başlayarak ailemize, yakın çevremize, işte şeklinde böyle uzağa doğru gitmesi lazım. Az önce bahsettim ya, Tekasür Suresinin son ayeti kerimesinde Rabbimiz diyor ya, sonra size verilen bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Bu ayeti kerime nüzul olduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve bir sahabinin konuyken hurma yiyorlar. Hurma var, su var yanlarında. Hem yaş hurma hem kuru hurma ve su var sadece. Bunları yerken ayeti kerime okuyor Efendimiz Aleyhisselam. Orada Hazreti Ebu Bekir soruyor, ya Resulallah işte bu kuru hurmadan da mı hesaba çekileceğiz? Evet diyor, bu hurmadan da hesaba çekileceksiniz. Bu sudan da hesaba çekileceksiniz. Yani bize verilen hangi nimet varsa, ilim nimeti varsa o ilim nimetinden hesaba çekileceğiz. Paramız varsa parayla ilgili şeylerden. Yani hangi nimet varsa bize Rabbimizin bahşettiği, biz bu nimetlerin her birinden tek tek hesaba çekileceğiz. Öncelikle biz bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Zaten bir mümin bunun bilincinde ise, yani kendisine verilen her bir nimetin bilincinde ise ona göre hareket etmeli, etmek zorundadır. Ve Efendimiz Aleyhisselam aslında bize bir müjde veriyor. Diyor ki, şu diyor iki grup insana diyor gıpta edilir.
Birincisi diyor, Allah mal vermiştir diyor. O malı diyor Allah yolunda harcayan kimse diyor. Helal kazanmıştır o malı ve o malı da Allah yolunda harcar ki diyor o kişiye gıpta edilir. İkinci grupta diyor Allah ilim vermiştir. O ilmiyle amel eder. Bu ilmi de Allah yolunda diyor insanlara öğretir. İşte biz de sorumluluk bilincine sahip olup bu ya ilim sahibi tarafında ya da malımızı Allah rızası için dağıtan, infak eden kullarından olmamız lazım. İnfak etmeye de girmiş olduk. İkincisi belki israftan kurtulma çare. Birincisi dedik ya mesuliyet duygusu. İkincisi de infak etmeyi, verme kültürüne, infak etme ve verme kültürüne bizim sahip olmamız lazım. Yani çünkü biz biliyoruz ki veren el alan elden hayırlıdır. Yani ne kadar verebiliyorsak o zaman kıymetli. Yani bunu ölürken ya da öldükten sonra vermek değil. Hani azdan az, çoktan çok gider diye güzel bir söz var. Dolayısıyla az veren candan, çok veren maldandır derler yine. Az da olsa verebilmek. Yani bugün herkesin verebileceği bir şey var. Yani bugün fitre en az asgari 28 lira ama bu asgarisi olan bu. 30 verirsin, 40'tan verirsin, 100'den verirsin, 100'den verirsin, 500'den verirsin.
Evet.
Kişiye göre değişebilir. Ama genel bağlamda da insanların özellikle tabii mal ve ilim konusunda söylüyoruz ama aslında güzel söz de sadakadır. Yani güzel söz söylemek, gülümsemek de sadakadır.
Evet.
Yani bu bağlamda insan Allah'ın rızasını gözeterek mesuliyet bilinci içerisinde ve yaptığı her işte, attığı her adımda Rabbimizin rızasını kazanmayı düşünmesi gerekiyor. Bu bilinçle hareket edersek aslında biz israftan da uzak duracağımızı düşünüyoruz. Ve şu da olması lazım. İnsanın hakiki dostları olması lazım. Bir hata yaptığında kendisine o hatasını hatırlatacak dostları lazım. Hani mümin aynası diyoruz ya.
Evet.
Bazen o çünkü Peygamber Efendimiz bir sahabiye bugün abdest alırken suyu israf etme buyuruyor. Ama bizim israflarımıza şöyle bir baktığımız zaman haddi hesabı yok. Dolayısıyla bizim de bize hata yaptığımız zaman böyle uyaracak dostlar inşallah Rabbim inşallah bizlere nasip eylesin.
Amin.
İsraftan kaçınan, her türlü haramdan kaçınan inşallah rızasını kazanan kullarından eylesin inşallah Rabbimiz. Allah razı olsun değerli hocam. Gecemiz mübarek olsun inşallah diyorum tekrar. Yavaş yavaş isterseniz vakit de dolmak üzere herhalde.
Aynen hocam, sağ olun.
Burada yavaş yavaş
Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Çok güzel konuya değindiniz hocam. Allah razı olsun. Gerçekten dediğiniz gibi abdest konusunda bile uyaran Peygamberimiz diğer konularda ne kadar hassas olmamız lazım. Verdiğiniz rakamlar, anlattığınız konular gerçekten çok önemli. Allah razı olsun. İnşallah bizi dinleyen kardeşlerimiz, tüm ümmeti Muhammed bu israf konusunda gerekli dersleri çıkarıp en kısa zamanda israf yapmayan, sizin dediğiniz gibi hocam çok güzel değindiniz, ihtiyacımız olacak kadar kanaatkar olarak fazlasına gitmeden, yani varsa yetinmeyi bilerek fazlasını almadan inşallah o şekilde hareket eden müminlerden oluruz. Bu gecenin ve bu ayların hürmetine inşallah dediğiniz gibi Bu sıkıntılardan, hastalıklardan, israftan vesaire kötülüklerden kurtulmuş oluruz. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Cümlemizden sayın hocam. Çok sağ olun inşallah hocam. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun inşallah.
İnşallah selamet hocam. Sağ olun inşallah.
Sağ olun. Kıymetli kardeşlerim, bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun.